İkiye lazım. Bunlar bir Şahin, Pirane. Var değil mi? O zaman şey yapalım. Ortaya koyup 1, 2, 3.
Yeni alanlar açmakla birlikte daha önce yıllarda açtığımız alanlarda da derinleşme çalışmalarına devam ediyoruz. Şu an itibariyle ekibimizde arkeometrik çalışmalarla beraber, uzmanlarımızla beraber 20-21 kişilik bir ekip, arazide uzman ekip ve öğrenci ve çalışan arkadaşlarla beraber yoğun bir çalışma dönemi geçirdik. Yine buluntular itibariyle daha önceki yıllarda bulduğumuz kafataslarının yeni örnekleri, mimari olarak özgün mimarinin devamı ve küçük buluntularla dolu bir sezon şu anda sürmekte.
Çalışmalarımızda 20 kişilik bir öğrenci ve uzman ekibimiz var. Arazide de şu anda 19 tane işçiyle çalışmalarımız sürdürülüyor. Aynı zamanda evde bir ekibimiz var, arkeometrik çalışmalar. Bu sene itibariyle Sefertepe'de botanik çalışmaları da başladı. Restorasyon çalışmalarında daha önceki yıllarda tespit ettiğimiz kırık halde bulunan dikili taşlar başta olmak üzere bazı buluntuların birleştirilme çalışmaları sürdürülüyor. Ve şu anda altı açmada da aktif bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Bu yılki çalışmalarda da başta mimari olmak üzere küçük buluntularla bu kültürler arası ilişkilerin çok net bir şekilde ortaya konacağı sonuçlara da ulaştığımızı söylemek mümkün. Özellikle daha önceki yıl kafa taslarıyla belirlenen bir nişli alanımızda yoğun bir çalışma sonucunda tabanına ulaştık. Ana kayanın düzeltildiğini gösterir izlere rastladık. Yine açılmış ana kayaya çok düzenli şekilde açılmış çukurlar olduğunu tespit ettik. Geçtiğimiz yıl toplamda 31 adet kafatası örneğiyle karşılaşmıştık. Bunu Hacettepe Üniversitesi'nden antropoloji uzmanımız Yılmaz Selim Erdal Hoca tarafından alınan örnekten ilk sonuçları elimize ulaştı. Özellikle bir kafataslı oda bulunmuştu. Burada bulunan kafataslarından gelen ilk sonuç 6 aylık bebekten 40 yaşında bireylere kadar farklı skalalarda yaş gruplarına ait örneklerin olduğunu ortaya koydu. Bu seneki çalışmalarda da yeni başladık. Aslında hocamız geçen gün aramıza katıldı ekibiyle beraber. Hem daha önceki yarım bırakılan alanlarda hem de daha önce rezerv olarak bıraktığımız ve yeni başlayan alanlarda çalışmalar sürdürülüyor. Şu ana kadar yeni kafatası örneklerinin geldiğini söylemek mümkün.
Tam görünüyor mu abi hele?